Tabii.
Aslında biz sen- senden ne öğreneceğiz? Hangi süreci öğreneceğiz? Bir aslında onunla bir giriş yapmak istiyorum.
Tamam, süper. Ya aslında ben e, teknik olmadığımı, yazılımcı olmadığımı her seferinde söylüyorum. Aslında e, yazılımcı olup olmamakla da çok alakası yok belki ama e, ben işte dokuz Eylül işletme okurken ikinci ya da üçüncü sınıfta benim bir app fikrim var. Ben de bir ürün yapacağım. Ben de bir şey yaratmak istiyorum motivasyonuyla işte sürekli okumaya, araştırmaya baktı, başladım. E, derken işte iki tane arkadaşla tanıştık, yazılımcı. Biliyordum ki yazılım yapmak istiyorsam elbette ki bir yazılımcı olması lazım ekipte. E, neyse bu süreç gelişti. Biz işte yapmaya başladık. Benim e, şey şuydu görevim. E, abi fikir bu, yapın. Yani ekip arkadaşı, ürün geliştirecek ekibe bunu söylediğinizde e, olmuyor. Yani hiçbir çerçeveyi net çizmiş olmuyorsanız o zaman tabii ürün geliştirme nedir, ne bileyim Kanban nedir, e, frontend, backend, bunların hiçbirini bilmiyoruz. Zaten e, ya çok atla deve değil ama e, bunları bilmek lazım en azından. Neyse biz iki sene e, boyunca yaklaşık e, ürün üzerine çalıştık. Versiyon bir, versiyon iki, web tarafı, app tarafı. O ürün bir türlü hayata geçmedi. Ufak bir yatırım da aldı. Growth Circuit'ten ufak bir tohum öncesi yatırım da aldık ama o oyunu hiçbir, o ürünü hiçbir zaman müşterinin karşısına veremedik ve ürün nasıl geliştirilmez, ekip nasıl yönetilmez bunları e, uzun yoldan, zorlu yoldan öğrenmiş olduk. Ama bunlar tabii bize, e, bana en çok da bir şeyler öğretti. Ardından işte başka bir ekiple, işte Yiğit, Ali e, ve Barış'la birlikte, onların üçü de bilgisayar mühendisliği okuyordu. İşte ben de bir işletme öğrencisiyim. Bir şeyler denedim ama yapamadım. Orada oturduk, altı ayda bir ürün yaptık, bir mobil uygulama yaptık. O oldu. O da iki bin kullanıcıya kadar çıktı ama orada da işi büyütemedik. Yani üzerine e, çok koyamadık. Çünkü e, yeni yaptık. Çok böyle bir şeyleri e, alelacele, hızlıca yaptık. Orada da ürün geliştirmenin dinamiklerini tam uygulayamadık. E, ama yani ürün geliştirmeden önce önce bir prototiple e, talebi karşılamak, problemi yaşayan kişiyle o ürünü, ürünümsüyü ya da buluşturmak çok önemli.